Onlar bin dokuz yüz yetmiş altı ya da yetmiş yedi yılında göletin yapımı ile beraber geldiler iki grup olarak. Bir grup karşı tarafa yerleşti, bir grup da buraya yerleşti. Efendim, karşı taraftaki e, grup e, bir kasırga nedeniyle bir çatının sacı geldi, oradaki yuvayı dağıttı, yavruları düşürdü. Ondan sonra orası daha şey tutmadı. Efendim, döndüler buraya işte. O gün bugün her yıl Mart ayının işte on, yani beşi onu ile yirmisi arasında mutlaka gelirler, geliyorlar. Gelirler işte yuvalan, yuvaları zaten duruyor. Bir senesinin yuvaları düştü. Buradan bir vagon şey çöp kaldırdım, kaybettim. Bahçenin içine <laughs> düştü. Efendim sana işte onu nasıl çıkardılar oraya, nasıl efendim yerleştirdiler, nasıl kaldırdılar ben bilmiyorum. Efendim ondan sonra tekrar oraya iz, izgara yaptık, demir izgara yaptık, biraz ağaç mağaç koyduk. İkinci sene geldiler, tekrar bu şekle soktular ve hala da taşıyorlar yani. Her yıl mutlaka bir, bir, bir ilave şeyler getiriyorlar. En az üçten beşe kadar yaptılar yani. Ben buraya burada gördüğüm üçten beşe kadar. Bu sene dört taneydi. İki tanesi düşmüş, ölmüş, iki tane kalmış. Yani en, en az üç tane. Üç tane. Yani ondan hep yavruluyorlar, şey diyorlar. Zaten bu yörede yaygındı bu daha önceden. Onun da nedeni herhalde doğal yapının bozulmaması idi. E, tabii ki ilaçlamalar, bilmem şu kimyasal şeyler vesaire vesaire. Şimdi çok nadir, belki bir Hacali köyü var ileride. yirmi otuz kilometre ileride. Orada belki olabilir. Ben iki üç sene önce gördüm orada.
Hmm.
Efendim bu karşıda Ahruk'te vardı efendim olduysa bunun da ben şuna koyuyorum kalmasını şeyini. Benim, benim için çok güzel bir şey. Köy, köy için de bir güzellik. Yani gelen misafirlerimizin ilk gözünün aldığı şey onlar. Yani onun için e, bizim benim için hele de çok değerli bunlar.
Çok sıkıntıları var, pislikleri var. Bak oraları temizledim, efendim kestim, pisliğini kaldırıyorum. İçeride bahçeye, bitkiye zarar veriyorlar. Ama sıkıntı yok. Katlanıyoruz ve katlan, kat, seve seve de katlanacağız. Şey edeceğiz.